Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Bir Milli Savunma Komisyonu üyesi olarak bizler bizim alanımızla ilgili olan maddeleri kendi komisyonumuzda görüşmeyi arzu ederiz. Bugün hemen hemen tüm muhalefet temsilcisi arkadaşlarımız, milletvekillerinin bu konuda görüşlerini beyan ettiler. Ben de özellikle konuşmamın başında bunu ifade etmek isterim. Görüşmekte olduğumuz bu torba kanunun birinci, ikinci ve üçüncü maddeleri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komuta yapısını, terfi sistemini ve liyakat esaslarını doğrudan hedef almaktadır. Birinci maddeyle hava ve deniz kuvvetlerinde gemi komutanlığı yapmamış ya da uçak uçurmamış subayların dahi kor general ve kor amiralliğe terfi etmesinin ne yazık ki önü açılıyor. Kuvvet doktrinine hakim olmayan sınıf subayları artık en üst rütbelere gelebilecek. İkinci maddede ise Yüksek Askeri Şura kararıyla görev süresi uzatılacak general ve amiral sayısı otuz altıdan altmışa, zorunlu hallerde ise yetmiş beşe çıkarılıyor. Ayrıca orgeneral ve oramirallerin yaş haddi altmış yediye çıkarılıyor ve Cumhurbaşkanı'na bu sınırı yetmiş ikiye kadar uzatma yetkisi tanınıyor. Üçüncü maddeyle ise harp enstitüsü yani kurmaylık eğitimi zorunluluğu kaldırılıyor. Bugüne dek Türk Silahlı Kuvvetleri'nde korgeneral ya da koramiralliğe yükselebilmek için stratejik sevk ve idare eğitimi almış olmak gerekiyordu. Şimdi bu koşulda kaldırılıyor. Yani harp enstitüsü eğitimi almamış kişiler en üst rütbelere taşınabilecek bu yasa geçtiği takdirde. Tek tek saymayacağım ama bu düzenlemelerden kimin doğrudan faydalanacağını biz de biliyoruz, sizler de biliyorsunuz. Kimin görev süresi bu maddeyle garanti altına alınmak isteniyor, kim kurmaylık eğitimi almadığı halde terfi ettirilmek isteniyor, teker teker takip ediyoruz. Bu teklif sistematik bir kadro planlaması değil, doğrudan belli isimleri koruma amacıyla hazırlanmış, adrese teslim bir siyasi mühendislik ürünüdür. Daha önce de bu salonlarda liyakati aşındıran, FETÖ'ye alan açan düzenlemeler ordunun temelini nasıl sarstıysa, şimdi de sadakati esas alan kişiye özel bu düzenlemelerle benzer bir yıkımın önü açılmak isteniyor. altmış beş yaş üzerindeki vatandaşlarımıza araç kullanmak için yılda iki kez sağlık raporu zorunluyken yetmiş iki yaşında orgenerallerin hala görevde tutulması ne akla ne de mantığa ne de modern askeri normlara sığar. Bu düzenlemeler genç ve liyakatli subayların önünü tıkamakta, komuta kademesini kurumsal körlüğe, emir komuta zincirini ise siyasi sadakate mahkum etmektedir.
Ayrıca bu kadar kritik değişikliklerin emekli maaşı artışı gibi sosyal beklentilerin arasına saklanarak torba teklif yöntemiyle Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan geçirilmek istenmesi usul bakımından da sakattır. Bu maddeler doğrudan askeri hiyerarşi etkiliyor ve esas olarak Milli Savunma Komisyonu'nda ele alınmalıydı. Özetle söyleyelim ki bu teklif Türk Silahlı Kuvvetleri'ni daha güçlü kılmak için değil, bazılarını görevde tutmak, bazılarını dışarıda bırakmak için hazırlanmıştır. C H P grubu olarak bu maddelere itiraz ediyor, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kurumsal yapısının siyasi tercihlerle değil, liyakatle şekillenmesini savunuyoruz. Bir diğer önemli husus, bu kadar alelacele bunları Plan Bütçe Komisyonu'na getirirken sizleri de mutlaka arayan astsubaylar, astsubay dernekleri, emekli dernekleri mutlaka arıyordur. E, açlık sınırının altında yaşayan astsubay kardeşlerimiz var. Tazminat sorunları olan insanlarımız var. Askerlik görevini ciddiyetle yapmış, görev ve sorumlulukların bilinciyle yerine getirmiş. Onların da ciddi ve sorunları var. Biz isterdik ki onların da sorunları burada konuşulsun ve çözüm önerileri sunulsun. Bizler sizden tekrar bunu rica ediyoruz. Astsubayların da sorunlarını en kısa zamanda hep birlikte burada çözelim istiyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.